Em, merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Bugün sizlerle ben baş harfi büyük mü kullandım ha? Master bir. Zaten bir şey olmaz. Çar kullanmıyorum. Evde bir şey. Şifreyi de böyle ne olacak? Evet. Çok yorgunum. Çok susadım. Çok acıktım. Bu yaz gününde güzelim oruç tutuyorum ya. Zaten küfür edilemiyor. Sıkıyor mu? Ee, bugün sizlerle video için geldik. Ama yani ya eskiden Kolmanislo'ydu. Şimdi adı değişti. Görte, o yüzden Ali hop helal helal. Yakıyorsun abisi. Hop, hadi lan kaşındım lan. Lan la takıldım ya. Oğlum ya. Oğlum ya. Lan çık çık. Çık çık Judgment, Judgment çık. Lan çık. Beni deli etmeyin. Lan bu ellerinden öpeyim. Başka odaya giriyoruz. Benim en sevdiğim odaya girelim. Önce buradan room yazıyorum. Buradan da otuz bire yazıyorum. otuz bir bir. Ne otuz iki? otuz bir. Girdin mi? Lan bomboş oda olsun. Değil lan. Dö lan hadi hadi hadi.
Yolu çiz yolu. Oğlum yolu çizsene. Hadi be ya, bu ne ya? Ya bu ne ya? Hadi oğlum bu oynamıyorsunuz. Oynamazsanız oynamayın. Dur dur. Dur bir dur. Oğlum dur dur. Ne değişik değişik hareketlere giriyorsun. Lan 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 lan. Ben malım mal mal. Hadi bunda peynir olsun. Aha lan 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 gitti ya. Oğlum ne şanssız insanım lan. Oğlum ne şanssız insanım. Bak bu video böyle gidecek. Vallahi billahi gidecek ya. Şansıdır. Yürü. Çık tırman tırman. Şuradan şuraya gel acı. Dur. Şuraya Rom bir yaz. Rum bir. Yaz yaz. Olmuyor yani. Olmuyor yani. Asabiyim ben. Hadi lan. Hoppalak. Ay şimdi hepsi aşağı. Ana konusu şu. Siz gidin. Hadi görüşürüz. Bitmiş zaten. Hadi sağ günaydın beller as. Oğlum. Buraya yap. Buraya yap. <laughs> Baksana lan bir gidiyorum. Ben bunlarla Avrupa'ya katılırım ha. P. P. Lan. Lan dur lan dur. Çıkayım dur çıkayım. La kaldım ya la. La kaldım lan. Lan kaldım kaldım. Ya. Ya. O ne ya? Ya ya. Ya. Hmm. Onun sevgilisi var, benim sevgilim yok. Ay. Perdeleri kaldırdığımda kel, ke, ma, çok sinirlendim. Çok sinirlendim. Aa, piu. Bu ne lan? Çok saçma oynuyorum ha. Ay, Oo, dil çıkartıyor hacı. Lan lan lan. Lan hadi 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 tırman tırman. Vay ya. Yo. Yo. Tırnaklarımı çıkardığında kedi gibi bir insan. Make it. Alıyor lan. Oo. Ben de. Çirkin Batu. Creeper ya. Durun ya. Hadi. Lan hadi la. İttirin oğlum. La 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 la.
Ya bin düştüm ya. Hop. Lan çık çık. Gelsin o da sensin. Çirkin olsa biri bana gelsin. Ya beni de ben de helal. Hmm. Biri bana gelsin o da hop dur lan. Ya dur ya. Oğlum bir anda kendimi Spiderman zannettim lan. Neyse küfürler için kusura bakma. Ayıpsın bacım. Biri bana gelsin o da sensin. Karnaval iki bin on dört. Biri bana gelsin. Bip. Biri bana gelsin, o da sensin. Biri bana gelsin. Oğlum bu şarkı takıldı lan. Lan ne oluyor lan sesime? Lan. Lan.